Elazığ Halk Sağlığı Müdürlüğü tarafından sağlıklı yaşam için yürüyüş gerçekleştirildi. Yürüyüşe Aile ve Sosyal Politikalar Müdürlüğü çalışanları ve engelli vatandaşlar da katıldı. Yürüyüş öncesi açıklamalarda bulunan Elazığ Aile ve Sosyal Politikalar Müdürü Mehmet Altun, sağlıklı yaşamayı, sağlıklı beslenmeyi önemsediklerini belirterek, müdürlük olarak engelli vatandaşlara yönelik bu tür organizasyonlar yaptıklarını söyledi.
İl müdürlüğümüze bağlı kuruluşlarımızla beraber bu tarz etkinliklere elimizden geldiğince katılıyoruz. Sağlıklı yaşamayı, sağlıklı beslenmeyi ve hareket etmeyi biz kurum olarak, kurum çalışanımız olarak çok önemsiyoruz. Burada engellerimiz, rehabilitasyon merkezinde kalan engellerimiz, sevgi evlerinde kalan çocuklarımızla beraber bu yürüyüşe katılıyoruz. Ayrıca bizim kendi kurumlarımızda da bu sağlıklı yaşam ve sağlıklı beslenme ile ilgili bizim de aktivitelerimiz oluyor. Bir spor salonumuza, rehabilitasyon merkezimizde spor hocamız eşliğinde engellerimizle bu tür aktivitelere çok sık bir şekilde katılıyor.
Elazığ Halk Sağlığı Müdürü Uzman Doktor İbrahim Halil Akkuş da 2014 yılında sağlıklı yaşam için başlattıkları yürüyüşlere 2015 yılında da devam ettiklerini söyleyerek Elazığ'da %31 oranında obez hastası olduğunu belirtti.
Elazığ'da geçen yıl yapmış olduğumuz bir çalışmada gördük ki Elazığ'ın sadece 3'te 1'i normal kiloda. 3'te 2'si yani %65'i sıkıntılı. Bunun %34'ü aşırı kilolu, %31'i obez. Bu bizim il çalışmamız. Bunu gördükten sonra ne yapılabilir diye düşündüğümüzde biz tabii birçok çalışmamız oldu. Lokantalarla ilgili, işte okullar, kreşler, kantinlerle ilgili. Bunların yanında sağlıklı beslenme adına ilimizde elbette hanımlarımız gayet güzel yemek yapıyorlar. Bu da bizde obeziteye sebeplerden biri.
Konuşmaların ardından vatandaşlar mesire alanında sağlıklı yaşam için yürüdü. Elazığ Halk Sağlığı Müdürlüğü tarafından yürüyüşten sonra ise vatandaşlara balık ekmek ikramında bulunuldu.